İyi günler değerli takipçilerim. İzmir Menderes Dereköy Mahallesi'nde 1061 metrekare telle çevrili çok güzel bir kapısı olan, bakın yolu var. Bütün parsellerin yolu var. Tek tapu olması, Dereköy'de olması, Menderes'e yakın olması çok büyük bir avantaj. Böyle gelelim aşağı doğru. İçinde çok güzel zeytin ağaçları var. Bağ var. Bakın buradan başlıyor, aşağı doğru devam ediyor. Tek tapu olup uygun fiyatlı güzel bir bahçe istiyorsanız Menderes'e yakın olsun. Aynı zamanda böyle bir doğanın içinde olsun. Bakın görüyorsunuz doğayı. Yan tarafta çok güzel bir ev yapıyorlar hatta. Bakın betonarme bir ev yapıyorlar komşuda. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Sizleri İzmir Menderes Dereköy Mahallesi'ne bekliyoruz. İrtibat numaramız 0552 226 1923. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın efendim.